Şu anda bulunduğum yer yani sanki böyle hayaller aleminde e, gibi hissedeceğiniz e, bir yerde bulunuyorum. Deselerdi ki Atlas Okyanusu'na bu kadar yaklaşacaksın ve Atlas Okyanusu'na e, bu şekilde bakacaksın deselerdi, evet, hayal gibi gelirdi. Ama bugün işte bu hayali gerçekleştiriyorum. Acayip güzel, acayip gizemli, acayip heyecan uyandıran bir yer burası. Karşısı Quadra Kalesi, meşhur Quadra Kalesi. Burası zamanında e, Kuzey Afrikalı korsanlardan şehri korumak için yapılan bir kale. Okyanusun dibinde, okyanusun dalgalarıyla dövdüğü bir kale burası. Açıksa içeriye girmeye çalışacağım. E, oraya doğru yürüyorum. Porto şehri e, inanılmaz güzel bir şehir. E, Porto şehri Atlas Okyanusu'yla ve Douro Nehri'nin Atlas Okyanusu'na dökülmesiyle de burada hem nehri hem de okyanusu yaşatan bir şehir. Porto gerçekten gezilip görülmesi gereken bir yer. Dediğim gibi kale e, kapalı gibi gözüküyor. Quadra Kalesi burası da. Korsanlardan korunmak amacıyla zamanında okyanusun dibine bu kaleyi yapmışlar. Atlas Okyanusu inanılmaz. Daha zaten böyle görür görmez heyecanlanmaya başlıyorsunuz. Üzerim biraz inceydi. Ee, buraya gelince bir anda hava şu anda on yedi Haziran. Türkiye'de e, otuz beş kırk dereceleri konuştuğumuz bir zaman diliminde. Şu anda ben Atlas Okyanusu'nun kıyısında Porto'da, Porto'da mont giyiyorum. Şu anda hatta biraz daha okyanusa doğru yaklaşıyorum. Çünkü bu an özel bir an. Atlas Okyanusu'na bu kadar yaklaşmışken de birazcık da keyfini çıkartmak lazım. Hatta şimdi yanımda bu özel bir Portekiz birası var. Bu ambiyansta da bu biradan biraz içip bu ortamı da yaşamalıyım diye düşünüyorum. Muhtemelen burada e, denize de giriliyor gibi gözüküyor. Ya da sörf yapılıyor gibi gözüküyor. Hatta şu anda bile karşıda bir can kurtaran var. Bayraklarla bölge bu şekli almış. Dediğim gibi Porto'da böyle bir farklı dünyaya geçebiliyorsunuz. Okyanuslar her zaman beni heyecanlandırmıştı.
Kitaplarda, dergilerde okurken bugün de Atlas Okyanusu'nu görme şansına sahip oldum. Dediğim gibi burası da böyle kayalıklar okyanusun dibinde. Kale, işte kalede top da var. Yukarıda topunu da görebiliyorsunuz. Korsanlardan korunmak amacıyla tarihe mal olmuş bir kale. Geceleri de çok gizemli olma ihtimali var böyle bir kalenin. Porto'ya dün geldim. Dün ilk günümdü. Bugün de e, ikinci günüm. Bu akşam da burada kalacağım. Yarın sabah kahvaltısından sonra da Lizbon'a doğru, e, Portekiz'in başkenti Lizbon'a doğru da yolculuğum başlayacak. İki gecede e, Lizbon'da kalarak sonrasında gizemli Endülüs Emevilerinin olduğu yerlere, o topraklara doğru da devam ediyor olacağım. Porto, Portekiz'de e, ikinci büyük şehir. E, başkent Lizbon. Lizbon'dan sonra da e, ikinci sırada e, Porto geliyor. E, şehir anlamında da özel bir yer. Portolular çalışkan, e, Porto çalışkan bir şehir. Portolular çalışkan insanlar. Zaten bu bölgede de şöyle bir söz varmış. Onu da öğrendim. Porto çalışır, Bragalılar ibadet eder, Lizbonlular eğlenir diye. Bakalım yarın Lizbonların nasıl eğlendiğini de görme şansına sahip olacağım. Bu şekilde de Atlas Okyanusu'nun görüntülerini de hep beraber seyretmiş olduk. İnanılmaz e, gezmek lazım. Artık dünya da e, çok değişiyor. E, böyle biraz daha alışverişi, harcamaları minimalize düşürüp yeni yerler e, görmeli insan. Ben de böyle düşünüyorum. Her geçen günde şartlar zorlaşıyor. O yüzden ucuz biletleri e, aramak lazım. Otelleri bulmak lazım. Fırsatınızı bulunca da böyle gizemli şehirleri keşfetmek lazım. Porto'dan, Atlas Okyanusu'nun hemen dibinden de herkese selamlar.